Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir diyeceğim ama maalesef kimsede ne sağlık kaldı ne de mutluluk kaldı. Piyasanın o kadar çok berbat durumunu yaşıyoruz ki haddi hesabı olmayan olaylar ve bizim kafamızın bile karıştığı bir dönemin içindeyiz. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz son noktada bakın iki yüz doları bin dolar, bin doları beş bin dolar, beş bin doları da on bin dolar yapma etkinliğimiz var Telegram'da. Bakın anlık kasamız zaten bin iki yüz dolara kadar gelmiş. Siz de profildeki linkten, Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram kanalından takip edebilirsiniz. Arkadaşlar genel piyasanın durumunu sizlere birkaç cümleyle sadece söyleyeceğim. Daha da fazla uzatmayacağım. Çünkü hani baktığımız zaman e, piyasanın güncel durumu hakkında fiyat bir iki gidiyor, geri dönüyor. Sonra tekrardan e, ya hiçbir şey yapmıyor. Çünkü artık öyle bir döngünün içerisine geldik ki e, tüm piyasaların hepsi belirsizliğin içerisinde hareket ediyor. Yani bu belirsizlik devam ettiği sürece maalesef tüm piyasalar böyle devam edecek. Maalesef piyasalar da böyle hareket edecek. Çünkü e, ya ilk öncelikle şu belirsizliğin ortadan kalkması lazım. Sonra e, piyasanın güncel durumu, işte bu e, haberlere baktığımız zaman, etkinliklere baktığımız zaman ya bunların hepsi düzelmesi lazım. İşte biz diyeceğiz ki e, tamam o zaman artık piyasalar düzeldi ve işte Amerika tarafında, Fed tarafında bir faiz indirimine geçti. Veyahut da faiz indiriminden ziyade de e, normal piyasanın durumu, ekonomik piyasalar, küresel piyasalar düzeldi ki biz diyeceğiz artık market düzeliş haline geçti. E, baktığımız zaman evet Bitcoin'de sert hareketler görüyor muyuz? Hala da görmeye devam ediyoruz. Ama arkadaşlar ben şurada baktığım zaman şimdi ben hala bir düşüş bekliyorum. Beklemiyorum değil. Benim düşüş beklediğim bölgelerden bir tanesi yetmiş ve zaten hatırlarsanız bakın on yedi Şubat'ta sepeti satmıştık. Sepeti iyi ki de sattık. İnanın sepeti o on yedi Şubat'ta satmasaydım bugün dibin dibine girmiştim resmen. Sepeti on yedi Şubat'ta satmıştım. Dedim ki bakın arkadaşlar benim beklediğim veriler var. Beklediğim veriler nelerdi? İşte bunlar. Yani belirsizliklerin ortadan kalkması. Cidden bu belirsizlikler ortadan kalkmadığı sürece, yani düşünün altın bile düşüyor. Bu belirsizlikler ortadan kalkmadığı sürece piyasalar hep böyle devam edecek ve bu durumu da yaşatacaklar insanlara. Ama benim iki bin yirmi beş için bakın e, beklentilerim hala po- yani pozitif. Ben iki bin yirmi beş için umutsuz bakmıyorum piyasaya. Hala pozitif bakıyorum. Negatif baktığım yerler var mı? Dönemsel olarak, yani aylık bazlı dönemsel olarak bakıyorum. Tabii boğa dediğimiz döngü biraz çok gecikti. Hatta biraz daha gecikebilir. Şöyle bir iki ay yine gecikebilir. Hani tabii keza o bir iki ayın içerisinde piyasa hafiften toparlanmaya başlarsa zaten yeni A T H'ları göreceğiz inşallah. Ama dediğim gibi güncel piyasaya, durumsal piyasaya baktığımız zaman karışıklık ortamını gösterdiğini burada da kendimiz görüyoruz. Keza Ee, şu an yapabileceğimiz inanın çok fazla bir şey yok. Sadece ben vadeli de trade yapıyorum. Spot alımlarımı daha yapmadım. Spot için daha düşük seviyeler bekliyorum. Cidden bendeki psikoloji ve çevik gibi iradeye sahip olduğum için hala da bekliyorum onu o konularda. Ee, şu an sadece dediğim gibi şöyle piyasanın tekrardan bir düzelmesini bekliyorum. Ondan sonra tekrardan bir yetmiş K, hatta keza bunun yanında elli beş K'lara kadar. Benim için en kötü senaryo arkadaşlar elli beş K'lardır. Hani oralar gelirse aa derim ki tamam, piyasanın son nebzi burasıdır. Bundan sonra dönüş emaresi vermesi lazım. Ha, yetmişten de gidebilir. Buradan seksenden de başlayıp yukarı yönlü yolculuğuna gidebilir. Bu hiç belli olmaz. Piyasa bizi yanıltabilir de bunu inkar etmemeliyiz. Ama e, tabii her zaman en kötü senaryoya kendimizi de hazırlamamız lazım. Arkadaşlar Fed'in faiz haberleri var. Onu Cuma günü açıklayacaklar. Bunun üstünde yani pür dikkat durmamız lazım. Bunu yorumlayıp ona göre ilerlememiz lazım. Benden size söylemesi. Tabii bu haberler geldikten sonra genel piyasanın tüm detaylı analizini tekrardan Telegram'dan paylaşacağım. Sizler de açıklamalardaki linkten veyahut da profildeki linkten takip edebilirsiniz. Şimdilik çok fazla uzatmak istemiyorum. Not eklemek istiyorum. Arkadaşlar bakın, buradaki anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece burada araştırdığım verilerdir. Buradaki araştırdığım verilerin hepsi bana aittir. Kendim doğaçlama olarak sizlere de anlattığım verilerdir. Lütfen siz de kendi araştırmanızı yapın. Ona göre ilerleyin. Bakın tekrardan diyorum, burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beğenip takip etmeyi unutmayın.